Sen Çal Kapımı dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Eda ve Serkan barışacak mı? Selin ve Serkan aynı evde mi yaşayacak? Çatı katındaki çökmenin sebebinin Efe olduğu anlaşılacak mı? Serkan Efe konusundaki şüphelerinde haklı mı çıkacak? Tüm sorularınızın cevabı videomuzda. Herkes çatı katında yaşanan çökmenin sebebini Serkan olarak düşünür. Ama Serkan iş hayatında ilk kez böylesine bir hata ile karşı karşıya kalır. Böyle bir hata yap yapmayacağından emin olan Serkan kendisini adeta yiyip bitirecek. Kendisindeki hatayı bulmaya çalışan Serkan Eda tarafından aklanacak. Serkan'ın bu yanlışı yapmayacağına inanan Eda tüm çizimleri dikkatlice inceleyecek ve olayı çözecek. Zaten Serkan Efe'ye güvenmiyordu ve hislerinde haklı çıkacak. Serkan'ın geçmişten kaçmaya çalışarak çıktığı ev belki de yeni bir başlangıç olacak. Aydan Hanım bu duruma çok üzülecek. Ama Eda'nın Aydan Hanım'a hazırladığı sürpriz kaleyi içten fethetmesine sebep olacak. Ayrıca Ayfer Hanım da çiçekçiye gelen müşterinin Efe'nin referansıyla değil Serkan sayesinde geldiğini öğrenecek. Efe'nin gerçek yüzü iyice ortaya çıkacak. Eda, Serkan'ın Selin'e olan davranışlarını yanlış yorumlayacak. Serkan kendisine uzak davranan Eda'nın peşine takılacak ve onu üniversite kütüphanesinde bulacak. Araları bozuk olsa bile birbirlerinden uzak kalamayacaklar. Gece boyunca birlikte vakit geçirecekler. Bizler de aşk dolu sahnelerine bakmaya doyamayacağımız bir bölüm izleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki analiz videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.